Akıllı olan az konuşur. Şöyle bir sözü işitmişsinizdir. Muhatabının akıl derecesini nasıl anlarsın dediler. Sözlerine bakarım dedi. Konuşmasını dinlerim, aklı anlaşılır. Hiç konuşmazsa dedi. O kadar akıllı adam nerede dedi. <laughs> Hiç konuşmayacak kadar akıllı adam nerede? Hazreti Ebu Bekir'e güzel konuşmanın sırrı soruldu. Lüzumsuz sözü terk etmektir buyurdular. Lüzumsuz sözü terk eden, malayaniyi terk edenin sözü güzelleşir diyor. Esasen hayatın bütünü için geçerli bir kural. Lüzumsuz işlerden sıyrılan, kendini kurtarabilen de doğru işleri, güzel işleri, hayırlı, bereketli, yümünlü, verimli işleri yapmaya vakit bulur. Birçoğumuzun hem vakitte hem nakitte düştüğümüz en ciddi hata, lüzumlu olanla lüzumsuz olanı ayırt etmekte başarılı olamayışımızdır. Akıllı olan az konuşur. Şöyle bir sözü işitmişsinizdir. Muhatabının akıl derecesini nasıl anlarsın dediler. Söz